Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda kıdem tazminatının ne olduğunu ve şartlarının neler olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise kıdem tazminatının nasıl hesaplanması gerektiği hakkında konuşacağız. İşçinin çalıştığı her tam bir yıl içinde otuz günlük brüt ücreti tutarında işçiye kıdem tazminatı ödemesi yapılması gerekmektedir. Eğer bir yılı aşan kısım varsa bu aşan kısım oranı hesaplanıp kıdem tazminatı eklenir ve total kıdem tazminatı bulunur. Kıdem tazminatının hesaplanmasında ek olarak bazı e, kalemler de yer almaktadır. Mesela para ve para ile ölçülebilen değerler olarak nitelendirdiğimiz yemek ücreti, yol ücreti, e, yakacak veya ikramiye ücretleri gibi bazı ücretlendirmelerde kıdem tazminatı hesaplamasına eklenebilmektedir. Ancak bunun çok önemli bir şartı bulunmaktadır. İşverenin bu saydığımız kalemleri işçiye düzenli olarak ödemesi koşuluyla kıdem tazminatı hesaplamasında saydığımız kalemlerde yer almaktadır. Her tam yıl için işçiye ödenecek olan kıdem tazminatı ücreti feshin geçerli olduğu tarihteki kıdem tazminatı tavanı ile sınırlandırılmıştır. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından imzalanan genelgeye göre Temmuz ve Aralık iki bin yirmi iki ayları için kıdem tazminatı tavanı on beş bin üç yüz yetmiş bir T L kırk kuruştur. Unutmamak gerekir ki kıdem tazminatının zaman aşımı süresi beş yıl olup beş yıl içerisinde kıdem tazminatının talep edilmesi gerekmektedir.